Merhaba arkadaşlar, yeni bir gelişme videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Haziran ayından bu yana bizimle paylaşılan bütün mucize haberlerinden bahsedeceğim. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şüphesiz ki en büyük gelişme Anansi iki bin yirmi dört isimli etkinlikte karakterlerin yeni görünümlerinin olduğu altıncı sezon posterlerinin paylaşılmasıydı. Bununla da yetinilmedi ve ayrıca Londra özel bölümü ile birlikte altıncı sezonun demo fragmanı etkinlikte katılımcılar ile paylaşıldı. Karakterlerin yeni görünümleri tam bir fiyaskoydu, özellikle Karakedi. Ama şimdi bunun hakkında çok fazla konuşmayacağım. Çünkü daha önce yayınladığım videolarda bundan yeterince bahsettim. Daha sonra ise Mucize filmin devamı niteliğinde olan The Movie ikiden bir konsept resim bizimle paylaşıldı. Bu karakterin Karakedi olup olmadığını bilmesek de hakkında birçok teorinin üretildiği, hatta yeni Karakedi olarak görüldüğü bir gerçek. Mucize'nin bir başka serisi olan Chibi uzun bir sürenin ardından bu sene Paris'te düzenlenen olimpiyatların reklamının yapılması amacıyla İyi Sporlar isminde yeni bir bölüm yayınladı. Tabi bu bir spoiler değil ama yine de bölümü Mucize'nin resmi YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim Ağustos ayına. Biliyorsunuz ki ayın sekizinde Mucizevi Gün vardı ve hepimiz bugün için spoilerlar konusunda mutluyduk ve iyi veya kötü yeni bir şeyler aldık. Globe altıncı sezondan iki tane sahne senaryosu yayınladı. Birisi Luca, Adrian ve Marinette arasında geçerken diğeri Alya ile Marinette arasındaydı. Bunun dışında da yeni sezon için üç yeni bilgiyle bitirdi Mucizevi Günü Globe. Dediklerine göre yeni sezonda okula yeni öğrencilerin geleceği, Adrian'ın büyük ebeveynlerinin bize tanıtılacağı, annesinden mi yoksa babasından mı bunu henüz bilmiyoruz ve de yine Adrian'ın koşu sporuna karşı bir hobisi olacağını söyledi. Tabi senaryolar biraz uzun olduğu için bu videoda yeniden yer verme gereği duymadım. Ama eğer sizin senaryolardan haberiniz yoksa kanalımda paylaştığım şu videoya giderek detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Son olarak ise geçtiğimiz hafta Uğur Böceği ile Layla'nın ses aktörlerinin Mucize'ye dair yeni bir şeyler seslendirmek için stüdyoda oldukları bilgisini verebilirim. altıncı sezon ve Londra özel bölümün yayın tarihi önümüzdeki dört aydan herhangi bir gün. dört ay içinde her ikisinden birisine ait bir yayınlanma durumu söz konusu olabilir. Evet, Haziran ayından bu yana yaşanan tüm gelişmeler ve paylaşılan spoilerlar işte bu kadardı. Kısaca hepsini özetlemek ve bir derleme oluşturmak istedim. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.